Merhaba sevgili dostlarım. Evet, her gün sizlerle beraber saat 12'de canlı yayında evinizde küçük küçük hareketlerle, çok güzel hareketlerle size misafir olmayı seçtim. Siz de eğer bedeninizi, ruhunuzu ve gönlünüzü neşelendirmek, coşturmak ve motivasyonunuzu yükseltmek istiyorsanız 12'de ekranlarınızın başında olun. Evet, çok güzel hareketlerle. Haydi bakalım. Evet, tempolu bir şekilde yürüyoruz ve haydi. Çok güzel hareketler bunlar. Her gün 12'de yarıma kadar 40 yarım saat bedeninizi onurlandırın. Kendinizi motive edin. Kendi enerjinizi yükseltin ve kendinize moral verin. Evet. Çek. Nefes al. Ver. Ver. Çek. Evet. Haydi. Harikasınız. 12'de. Her gün. Yarım saat. Sizlerle beraber canlı yayındayız. Bedenlerimizi onurlandırıyoruz ve bütün negatif ve olmayan, bize ait olmayan düşünceleri, fikirleri, vesveseleri, endişeleri atıyoruz. Hadi. Evet, sizleri bekliyor olacağım. Ve bu sizin için küçük bir video sadece ve daha devamı var ve o devamını benim sayfamdan hikayelerimde de görebilirsiniz. Ben Aylin Ovat, sizlerle beraber olmayı seçiyorum. Lütfen bedeninizi ve kendinizi onurlandırın. Her gün 12'de canlı yayında olun. Sevgiyle kalın, dostça kalın, hoşça kalın ve neşeden, kahkahadan ve mutluluktan coşun.